Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimizin bize öğretmiş olduğu şeylerden sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı kişi, zeki kişi, nefsini hesaba çeken ve ahiret için çalışan kişidir. Nefsini dizginleyen kişidir. Nefsini emrine alan kişidir. Allah-u Teala'nın emirlerine ve yasaklarına tabi kılan kişidir. Asıl akıllı kişi. Tabi halk arasında çok farklı bakılıyor. Bir kişi eğer zenginse, malı mülkü varsa bu kişi zekidir, akıllıdır. Helal haram hiç önemli değil. Nereden kazandığı hiç önemli değil. Nereye harcadığı hiç önemli değil. Fakat Efendimiz öyle buyurmuyor. Akıllı kişi nefsini dizginleyen ve helallere, haramlara dikkat ederek yaşayan kişidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Vel acizu, aciz kişi ise, acınası kişi ise men etba'a nefsehu hevaha ve temenna alallah. Kendisini nefsinin emrine vermiş. Canı, nefsi ne isterse onu yapıyor. Hesap kitap hiç tanımıyor. Helal haram hiç tanımıyor. Halk arasında öyle bir söz var ya değerli kardeşlerim. Maalesef böyle çok kötü halk sözlerimiz var. Atasözü şeklinde geçiyor. Helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Hiç fark etmez. Yeter ki gelsin. Kıymetli müminler, böyle bir hayat, böyle bir bakış açısı mümine yakışan, insana yakışan bir şey değildir. Çünkü dara düştüğümüzde, zora düştüğümüzde kendisinden yardım dilediğimiz Rabbimiz, bizi doyuran Rabbimiz, gökten yağdıran Rabbimiz, yerden bizim için nimetleri fışkırtan Rabbimiz var. Bizlerden kulluk bekleyen Rabbimiz var. Hesap için karşısına çıkacağımız yüce Rabbimiz var. Mümine yakışan bunları bilerek yaşamaktır. Rabbimiz bu hususta bizleri muvaffak olan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.